Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün bildiğiniz gibi yine bir önceki videolarda olduğu gibi nasıl bir şey yaparsınız ondan bahsedeceğim. Bir önceki videoda nasıl Spotify Premium alacağınızdan bahsetmiştim. Ondan önceki videoda nasıl Nitro alacağınızdan vesaire bahsetmiştim. Öncelikle Discord uygulamamıza giriyoruz. Bu arada bu da YouTube Premium'u nasıl ücretsiz bir şekilde alabileceğinizden bahsedeceğim. Ben şunu da kapatayım. Discord'umuza girsin, bekleyelim. Bu arada bir önceki videoda FPS arttırma videosunu izlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Hemen buraya girsin. Hediye envanterinizde seni bekleyen bir şey var. Kaybolmadan önce onu almayı unutma. Beni oraya götür diyorum. Burada kodunu 1 Aralık 2021 tarihinden önce kullan diyor. Burada al diyoruz. Buradaki kodumuzu da veriyor. Bu kodu kopyalıyoruz. Hemen kopyalayayım şu şekilde. Şunu kapatıyorum. Kod girin yazıyor. Kodumuzu giriyoruz. Kodu kullan diyor. Buradaki 3 aylık deneme süresi ardından ayda 7 lira diyor. Bunu ücretsiz deneyine tıklıyoruz. Burada bilgileri girdikten sonra yine devam ediyoruz. Bu şekilde YouTube Premium'a katılabilirsiniz. Buradan hemen geliyorum. Buradan bir dakika. Buna tıklıyoruz. Buradan Premium yazıyor. Bu üyeliği yönet diyoruz. İptal etmek için ise buraya iptal diyoruz. Diğer deyip ve ileri derseniz evet iptal et dedikten sonra artık ücretsiz bir şekilde kullanabileceksiniz. Hala YouTube Premium özelliğiniz devam edecek. Hemen burada avantajların ne zaman kadar devam edeceği de yazıyor. Görüşmek üzere.